Selamlar efendim, ben Lilim Kilim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Raft haritası oynuyoruz. Hani <laughs> olabildiğince Raft'ı geçirmeye çalışmışlar ama hani öyle görüyorsunuz, tekne daha iyi hareket etmiyor yani. Hani bir şeyle, modla yapılabilecek şeyler yok diyebiliriz. Hani güzel şeyler var mı? Var mesela, hani <laughs> görüyorsunuz şeyler, suyun dibinden şeyler spawn oluyor. Bloklar. Hop. Ve hani neden bilmiyorum biraz kasıyor arada. Özellikle chunk yükleyince. Ve tabi hani normal olta olduğundan dolayı şey de yapabiliyoruz. Balık tutabiliyoruz. Herhalde rafta öyle bir şey olmuyordu. Onun için normalde olta lazımdı. Hani çok da <laughs> raft hakkında bilgim yok ama bu arada şu yapraklardan da şey düşürmeye çalışalım filan. Ha, balıklar. Tabi <laughs> normalde çok fazla bu sürümlerde oynayan birisi olmadığından dolayı <laughs> yeni şeylere de pek alışkın değilim. Ama hani bu sürümlerde de az çok oynamışlığım var. Sürümümüz 1.16 olması lazım. Evet, 1.16.5. Ne oldu, spawn olması durdu mu acaba? Şuralarda da mercanlar falan var. Herhalde mercan çok bir işe yaramıyordu. Bu arada bakayım şey açık mı? Yok, tamam, iyi. Auto jump kapalı. Aha. Şu balığı tuttuktan sonra mı alsak? Giderler mi ki bunlar? Burada turşu falan var. Ne deniyordu bunlara? Deniz turşusu tarzı bir şeydi herhalde. Evet. Sea pickle.
Bunları herhalde şeye de koyabiliyorduk değil mi? Karaya da koyabiliyorduk. Şimdilik hani <laughs> meşale yerine dursun bari bunlar. Şöyle. Gerçi bunlar da çok şey oldu ya. Yer işgal ediyor bir de şeyler ya, üstüne çıkabiliyoruz ya bunların. Şunu alıp da bir çalışma masası yapalım bari. Tamam, hani akşam ışık vereceklerse dursunlar. İyi. Daha çok şey. Odun da odunlar girip geri çıkıyorlar. O sıkıntı. Harbiden hani zaten şey yapabiliyoruz değil mi? Şöyle hani daha hızlı yüzebiliyoruz hani. Şu uzaktakileri şöyle toparlayalım da. Bu arada difficulty normal, tamam. He. Acıkmıyormuşuz gibi geldi de bir an. Aha, varil. Golden Spot. Biraz şeyden önce biraz bakmıştım. Hani <laughs> şöyle asıl loot çıkan şeyler şu variller oluyor. Şimdilik büyütmeye gerek var mı ki acaba adayı? Raftı, tekneyi. Şöyle şey yapalım. Ağaç büyütmek için.
Varil'i de şöyle koyalım. Bak tam da <laughs> kuzeye bakıyor şey. Gemi güzel. Şu ekebileceğimiz şeyler de şu anlık şurada kalsın. Şunları pişiririz. İpler bir de turşular. Bir tane daha taş çıkarsa artık fırın yaparız. Ama tabi <laughs> yapraklardan çubuk da düşüyor değil mi? Aha. Tamam, çok güzel. Şey ama <laughs> şöyle bir sorun var. Şey çıkıyor ama adı ne onun? Pancar çıkıyor ama tohumu çıkmıyor. Onu ne yapacağız? Tamam hani pancar çok lazım olan bir şey değil eyvallah da. Hani yine de yetiştirmek isterdim. Sonra ne yapacağız? Demiri pişirelim mi direkt? Pişirelim, sonra şeyi koyarız. Balıkları koyarız. Bir de bir balta mı yapsak? Tamam, ilk tane <laughs> ayıramıyoruz belki oltayı. <laughs> Güzel fizik yani. Öyle bir şey olacağını pek beklemiyordum. Tamam, ilk demirimiz de hazır. Onu alamayız herhalde. Şimdi hangi sapling'i koysak daha işe yarar ki?
Tamam neyse, hani bu az da olsa büyümüştür belki. Daha hani zaman kaybetmeyiz. Şey şimdilik kalsın. Akasya. Şu an name tag. Artık bir şey yaparsak, kova yapıp balık falan yakalarsak isim veririz kovaya. Gerçi dur, onun için örs lazım da. Gerçi name tag vermek için de örs lazım. Yani belki bir işimize yarar, kalsın şimdilik. Bir de şu tarafa doğru mu büyütsek? Bu arada ben meşale yapayım diyeceğim de şu şeyleri almam lazım o yüzden. Hani <laughs> balta yapmasaydık işimize daha çok yarayabilirmiş. Şu da öbür elimize kalsın, ne olur ne olmaz. Çubuğu atalım. Sapling kalsın şimdilik. Bu arada ipler hani çıkıyor falan ama herhalde en fazla bir yatak falan yapabiliriz. Bir de benim merak ettiğim şey şu şimdi, hani burada çıkıyorlar eyvallah ama hani daha ilerlerde de çıkıyorlar mı bu lootlar?
Herhalde çıkıyorlardır. Hani. Sonuçta hani gemiyi büyütebiliyorsak daha ilerlerde de vardır herhalde. Bir de bir varil çıksa aslında. Yine aynı şeyi yaşadık ya. Ama o daha demin olan şey bu değildir herhalde. Bu kadar uzağa gitmemiştir. Aa, varil. İlk önce tahta sandım ama şunu da şuraya koyalım şimdilik. Bir tane daha demir. Toprağımız da daha fazla çıktı, güzel. Şöyle ilerleteceğiz o zaman. Spruce'u koyalım. Neydi bunun Türkçesi, şey mi, Ladin mi? Ya da yana doğru yapsak da olur herhalde, değil mi? Şu <laughs> varili de varilin içine koyalım. Stonks. Pişirecek başka şeyler olmadan hani kömür boşuna harcamayalım hani. Balık mı tutsak? Diyeceğim de hani acıkmıyoruz da. Hani <laughs> boşuna pişirmiş olabiliriz. Aa, o varili alalım.
<laughs> Oo, bayağı toprak çıktı. Aslında şu şeyleri eksek. Jungle Oak'ları. Çünkü hem şu zemindeki şeyler öyle. Hem de şey olur ne güzel. Daha çok çıkar. Çünkü bunlardan bayağı çıkıyor ya. Tutabilecek miyim artık hani? Tamam. Şu şeyleri de halledelim. Aslında şu an yatak yapabiliriz değil mi? Ama yatak yapmaya çok da gerek yok gibi sanki ya. Şimdi bir düşünelim. Ne yapabiliriz başka iple? Yatak yapılabilir hani gün. Tamam, eyvallah. Olta yaparız. Oltamız zaten canı daha iyi gitmiyor. Oltaya hiç gerek yok. Sonra, Yunus. Sonrasında yay yapabiliriz belki. Ama o kadar yani. İple başka bir şey yapamıyoruz. O yüzden hani yatak yapalım bir tane. Bir de ahtapot falan öldürüp şey yapalım. Mürekkep alalım. Yunus bizi takip ediyor değil mi? Ama boğuluyoruz.
Tamam, güzel. Tamam. Yatak işi de halloldu. Aha, acıkmaya da başladık. Güzel. Hani büyük ihtimalle canımız yenilendiği için acıktık ama hani en azından acıktığımızı öğrenmek iyi. Acaba şeyin altında falan spawnlanıyorlar mı? Teknenin. Bir de şu başarımlarımıza bir bakalım değil mi? Bu kadar haritanın kendi eklediği başarımlar falan vardı. Tahta eklediğimizde bu gelmişti herhalde. Şu varil bulmuşuz. Suya düştüğümüzde. Tamam. Başka şey ekeceğiz. Şeydir işte hani. Ekin. 100 tane jungle plank koy. Patates pişir, kelp pişir. 5 gün hayatta kal. Demir kazma yap. Ağaç kes var bir de. Ama dur, ağaç mı? Şey. Jungle tree kes. Tamam. Hani herhangi bir ağaç olmuyor yani. Ha, varil.
Bakalım validen ne çıkacak. Tamam. Kömür, ip. Bak <laughs> bir tane daha demir yapabiliyoruz şu an. Güzel. Diğer demiri de pişirirsek şey görevini yapabiliyoruz o zaman. Ki yani kömürler de hani bayağı çıkmaya başladı. Hani ziyan etsek de sıkıntı olmaz herhalde. Ya da hani şunu da pişirelim. Tamam, bir görev daha tamam. O kadar <laughs> görev vermişler, bari, bari halledelim değil mi? Cool stuff. Bu arada şu şeyleri öldürebiliyoruz değil mi? Balıkları. Şöyle büyüteceğim. Şöyle elimizdeki tüm tür şeylerden, ağaçlardan ekeceğim. Yani ektim. Ki yani <laughs> onlar da neslini devam ettirebilsin de ben bunların hepsini almamışım ha. Demir çıktığı gibi. O zaman şunu şöyle yapayım. Şuraya bir tane daha meşale. Aslında şu havuç ekme işini falan yapabiliriz ha. Şunlar direkt ekilmiyordur herhalde. Şu pancarlar. Şunları da toplayalım bu arada. Despawn olmasınlar.
Şu şeyleri de ekip, havucu patates falan da ekip şey yapalım bari. Bölümü bitirelim. Kaç dakika olmuştur hani bilmiyorum, bakmadım da etmedim de. Ha, şey büyüdü, ağaç büyüdü. Bari hazır büyümüşken şeyi de halledelim değil mi? O başarımı. Bir de şu bir tane daha fidan düşerse öbürküyle birleştirip bir büyük jungle ağacı yapalım. Tamam bak böyle şurayı birleştireyim ben. Tam böyle yatağımın yanına. Tamam hani bu da büyür herhalde. Bak tam da şey içinde uygun bir şeyimiz var. Büyütebilmek için. Şöyle etrafını mı kapatsak? Diyeceğim de hani daha genişletiriz ya. Şurası tam oluyor mu? Tam oluyor. <laughs> Tam oraya, hani oraya koymak isterim ama şurayı bir şey yapsak aslında, çünkü şey olacak ya. Şurayı bir tamamlayalım hani büyüdüğünde fidanlar da boşa gitmesin.
Şöyle bir patates, 3 tane de havuç. Ama şey olacak mı? Gelecek mi? Şey deneyelim bir daha. Şunu ekebiliyor muyuz? Hayır. Neyse. Dediğim gibi bu bölümü de burada sonlandıralım. Artık hani bu da arada gelen bir şey olur. Seri falan olur. Şöyle <laughs> güneşi de arkamıza alalım. <laughs> Artık her videomda şunu demeye başladım. Hadi iyi günler dilerim. Başka videolarda görüşmek üzere. Öyle. Bay bay.